Tarih onun evden çıkmadığı ilk günle. İnanmak kimin tarihiyle başlar? on sekiz pazartesi önce sorulsaydı bu, titreyen bir eli takip etmekle derdim. Yaraları arasında hayali çizgiler çizip şehirler kurmakla. Her gün aynı ayakkabıyı giymekle. Mesela Resulayn iki kere yerle bir olduğunda oraya tekrar hayatı taşımakla. İki yeşili birbirinden ayırmayı öğrenmekle. Yan yana durabilmeyi becerdiğinde iki kimse, inanmak iki kimsenin tam da durmayı becerdiği yerde. Kusurla tanışmamış olması ne garip. Canı hiç mi yanlış çekmemiş, uzatmamış önünden geçtiği ağacın meyvesine ağzını. Günleri bir kez olsun atlamadan her gün merhaba diyecek birini bulmuş tarih onun evden çıkmadığı ilk günle. Gözlerimi beğenmiş. Hiç uzun uzun baktığını görmedim. Altyazıları takip edişinden belliydi. Dünya ona karşı beklenti içindeydi. Ben de. Devrilen masalara öfkeli, sahip sövmesindeki bilgeliğe bak. Sözünü ettiği halk ayaklanırsa ortalık karışacak. O inandığı her şeyi kaşlarını çatarak savunmasıyla tanınır. Ben en fazla sallanan bir masaya ağırlığımı koymamla. Durmadan yeri değişiyor aklının ve gölgesinin. Ayaklarının altında ezilen her şeyin sahipsizliğiyle. Bana taşlar yuvarlıyor terk ettiği yerlerden. Bir kez benim gözümle görseydi kendini. Kapılar açık uyurdu korkmadan.